Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün size Instagram'dan gelen absürt soruları yönlendireceğiz.
Tabii ki.
Hazırsanız başlıyorum.
İlk soruyu ben sorayım mı? Fiyat soru işareti. En çok gelen soru.
Hocam çok aydınlatıcı mesajlar oluyor. Şimdi sizlere de yönelteceğim. Hocam muz kabuğunu kırışıklıklara sürmek botoks etkisi yaratır mı?
Muz kabuğu ile birlikte elma kabuğu, zerdeçal ve zencefil de eklenirse belki bir miktar kırışıklıklara etkisi olur mu acaba diye düşündüm ama hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Herhangi bilinen bir etkisi yok maalesef.
Peki hocam, kuaşa taşlarıyla yapılan masajlar yüze lifting etkisi yaratır mı?
Burada aslında taştan ziyade masajın bir lifting yapıcı bir etkisi var geçici olarak. Ligamentler üzerine, yani bağlarımıza uyguladığımız her masaj yüzü bir miktar kaldırır. Yüz yogası da aynı mantıkla zaten işe yarıyor. Ancak bıraktıktan sonra yine eski haline görür. Yani kalıcı olması için lifting işleminin mutlaka bağların asılması gerekir. Yüzün askılanması gerekir.
Hocam çok sık gelen bir soru. Botoks bir yılan zehri midir?
Botoksun bir yılan zehiri olduğu fikri nasıl oturdu, nasıl yaygınlaştı bazen bunu düşünüyorum. Acaba ilk botoks yapıldığında çok böyle şeytani bir kaşların, işte Mephisto kaşların olmasından kaynaklı mı, yılan bakışlarla mı acaba bir metaforize edildi bilmiyorum ama hiçbir alakası yok. Botoks, Clostridium botulinum bakterisinin toksininden elde edilir. Yani yılanla, akreple bir alakası yok maalesef.
Peki hocam son sorum. Hocam torunum sünnet olacak. Sünnet derisini getirsem yüzüme uygular mısınız?
Sünnet düğününe bir doktor da çağırırsanız yanında ekipmanıyla olabilir dermişim. Tabii ki öyle bir şey yok. Çünkü yeni doğanda hemen yapılan sünnet operasyonu sonrası bağışlanan o sünnet derisinden elde ediliyor alloblast. Özel kök hücre laboratuvarlarında çalışılıyor ve onaya tabi. Yani sonraki sünnet derisi kullanılamayabilir ama yine o pilava milava katılıp devam edilebilir.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.